Hepinize selamlar dostlarım. Bugün sizlere internetten para kazanmanın yeni bir bölümünü göstereceğim arkadaşlar. Evet, uygulamamızın adı Görev App. Arkadaşlar bakın, ilk girişte size zaten sıfır nokta yirmi beş T L veriyor. Çekim limiti on T L'dir diyor. Bakın arkadaşlar, burada belli başlı görevler var. iki üç saatte bir yenilenir bu görevler. Bakın, e, program indirme, işte uygulama indirme, uygulamalara yorum yapma. E, bakın Gmail hesabı oluşturma, bu kazançları bunlar arkadaşlar. Günlük çok güzel kazandırıyor diyebilirim. Çekim limiti on T L arkadaşlar. Ben kullanıyorum. Çevremdekilere de öneriyorum. Bakın mesela girelim. Mesela bir uygulama var. Bunu indiriyorsunuz arkadaşlar. Görev linkindeki ezan vakitleri pro uygulamasını indirerek uygulama açılıp otuz saniye gezilecek. Ardından beş yıldız verilerek aşağıdaki anahtar kelimelerden bir tanesi kullanılarak olumlu bir yorum yapılacaktır. Anahtar kelimeler ezan vakti, namaz vakitleri, yani bunlardan arkadaşlar bir tanesini kullanıp yorum yapıyorsunuz. S S alıyorsunuz. Ee, görevi kanıtlamak için dosyaları seçip kanıtı gönderiyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar görev arkadaşlar. Zor bir şey değil. Sadece uygulama indirip yorum yapacaksınız arkadaşlar. Burada da aynı şekilde Falcı Abla uygulaması var. Ee, bakın uygulama değerlendirmesi var. Yani kendi uygulamalarını değerlendirince de para veriyor arkadaşlar. Gmail hesabı oluşturma var. Gmail hesabı oluşturarak para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Bakın, herhangi bir insan ad soyadını random olarak kullanmanız gerekiyor. İşte örneğin var burada. Oluşturduğunuz tüm hesapların şifresi Gmail beş yüz elli beş olması gerekiyor. Hesabı oluşturduktan sonra oluşturduğunuz Gmail hesabını açıklamaya yazmanız gerekiyor. Hesapları oluşturur oluşturmaz çıkış yapınız. Hesapları açık tutarsanız doğrulamaya düşer, bakiyeniz eklenmez. Hesapları arkadaşlar çıkış yapacaksınız. Yani siz kullanmayacaksınız. Hesaplar tek tek onaylandıktan sonra paranız yatacak arkadaşlar. Açtığınıza dair görevi kanıtlayacaksınız buradan. Yani her şeyin kanıtını atmak zorundasınız arkadaşlar. Zaten bütün, e, görev yap kazan sitelerinde bu böyledir. Yani hep bir kanıt atmak zorundasınız. Bakın mesela görev ya, görev y up Facebook sayfasını beğen, yorum yap. Kendi Facebook sayfalarını beğendirince de kazandırıyor arkadaşlar. Bakın, e, Twitter sayfalarını da takip et, yorum yap, beğen ve TikTok ve YouTube kanallarını beğen. E, K P S S bilgi yarışması uygulama değerlendirmesi var arkadaşlar. İndirip tekrardan uygulamayı değerlendirerek para kazanıyorsunuz gördüğünüz gibi. Ve Telegram kanalına katılıyorsunuz. E, bu sitenin, bu uygulamanın, e, para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çekim limiti on T L arkadaşlar. E, çok kolay yapılıyor zaten on T L. Bir gün içerisinde falan yapılıyor. iki üç saatte bir görevler yenilenir arkadaşlar. Instagram sayfasını takip et, yorum yap. Yani bütün sosyal mecralardan takip edip yorumlar yapıyorsunuz. Uygulamayı değerlendiriyorsunuz arkadaşlar. E, ondan sonra da çekim taleplerinizi oluşturabiliyorsunuz. Bakın ödeme talebi yap var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi.
Burada ödeme talebi yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yeni yapılan görevler var. Ben hiç görev yapmadım. Bakın ödeme talebi oluştur var arkadaşlar. Ee, bakiyeniz para çekmek için yetersiz diyor. on T L'ye ulaşmanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa ee, maalesef olmuyor. I B A N numaranızı girip banka hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Bakın burada referans sistemi var. Ailenizi arkadaşlar kayıt ettirerek kazancınızdan yüzde on beş kar alırsınız diyor. Bakın yaptığı her görevden yüzde on beş kar alırsınız diyor. Aile üyelerinizi arkadaşlar kendi orijinal hesabınıza kayıt ettirin. Sonra da onlardan da görev yapın. yüzde on beş karını siz alın. Ana parayı da arkadaşlar banka hesabınıza çekin. Ben arkadaşlarıma bu şekilde öneriyorum yapacak olan kişilere. Bakın arkadaşlar sıfır yirmi beş ile başlıyorsunuz zaten. Ee, sıkça sorulan sorular var. Eğer problem varsa zaten bu şekilde ödemeler ne zaman yatıyormuş. Bakın yirmi dört saat içinde en kısa sürede yapılmaktadır diyor. Ödeme limiti on T L'dir. Bakiyeniz on T L'ye ulaştığında sistem üzerinden ödeme talebinde bulunabilirsiniz diyor arkadaşlar. Eğer bir sorun varsa destek de var. Yeni destek talepleri, destek talepleri gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Buradan destek talebi oluşturabiliyorsunuz. Çok kolay bir ana menüsü var. Çok beğendim. Görevler diğer uygulamalara bakılırsa bir tık küçük olabilir. Fakat arkadaşlar bunda galiba şöyle ki iki üç saatte bir yenileniyor görevler. Ee, çok kolay da görevler, zor görevler değil. Bakın arkadaşlar sadece uygulama değerlendirme, uygulamayı indirme, değerlendirme, otuz saniye gezinme uygulamada ve Gmail hesabı oluşturma var arkadaşlar. Yani bunlar zor şeyler değil. Yani fazla büyük bir emek istemiyor. En fazla şu yapacağınız Gmail hesabı oluşturma beş dakikanızı alır arkadaşlar. Bunlara bu arada telefon numarası eklemenize bile gerek yok. Telefon numarası eklemeyin. Bakın yüz yetmiş dört kişi yapmış. Gördüğünüz gibi kapasite burada var. beş bin tane yapabiliyorlar burada. Bakın kapasiteleri görüyorsunuz zaten. Herkese yetecek kadar görev var arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Uygulamanın linkini veya adını zaten açıklama kısmına koyarım. İndirirsiniz. Güzel uygulama, deneyin derim arkadaşlar. on T L çekim limiti var zaten. Kazanmak zor değil. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.